Son zamanlarda Hamza Baba'dan bahsedilen yazılar gözüme çarptı ve merakımı cezbetti. Yazılarda onun için zamanda yolculuk yapabildiği ve doğaya hükmedebildiği yazıyordu. Bundan dolayı ben de Hamza Baba hakkında bir araştırma yapmak üzere türbesinin bulunduğu İzmir Kemalpaşa ilçesine 30 kilometre uzaklıktaki Hamza Baba köyüne gidip çekim yaptım. Yaşadığı yıllarda çok hızlı bir şekilde onu seven insan sayısı artmaya başlayınca bu durumdan rahatsız olan papazlar ve bazı ulemalar Hamza Baba'yı Nifbeyi Ali Paşa'ya şikayet ederler. Ali Paşa dergaha gelir, orada sevgi ve saygıyla karşılanır ve memnun kalır. Hatta birkaç parça araziyi de bağışlar. Onu Ali Paşa'ya şikayet edenler bu defada seslerini duyurmak için Saruhan Bey'in makamına çıkarlar. Saruhan Bey Hamza Baba'nın huzura getirilmesini emreder. Araştırmaları için bir manga askeri dergaha gönderir. Askerler Hamza Baba'yı ekin ve bostanların içinde görürler. Ekilen tohumlar onun ellerinde yetişmekte ve kısa zamanda ürün vermektedir. Bu kerametten, meyvelerin kendilerine ikramından etkilenen askerler orada kalır ve onun öğrencisi olurlar. Saruhan Bey vezirlerini toplayarak Hamza Baba'nın mutlaka getirilmesini emreder. Vezirler beyin emrini Hamza Baba'ya iletir ve ricada bulunurlar. O da haydi dağlar, ben Manisa'ya gidiyorum, siz de gelin der. Hamza Baba'nın arkasından dağlar ve ağaçlar yürür. Durumu gören vezirler şaşkınlık içindedir. Hocam ne olursunuz dağları durdurun, yoksa Manisa'yı dağların altında bırakacaksınız derler. Hamza Baba dağlara ben durdum siz de durun der. Dağlar durur, her şey eski düzenine kavuşur. Hamza Baba Manisa'da Saruhan Bey'in huzuruna çıkar. Hamza Baba'dan mucize göstermesini ister. Hamza Baba mucize gösterirsem benim için bir türbe yaptıracağına söz ver der. Bey dalından yeni koparılmış üzüm istemektedir. Mevsim kıştır. Sipil Dağı'ndan rüzgarlar esmektedir. Üzüm bağlarındaki asmalar kış uykusundan henüz uyanmamıştır. Hamza Baba emredersiniz beyim, nefes bizden, vermek Allah'tan diyerek yaverini arka bahçedeki asmaya göndermesini ister. Yaver elinde bir sepet üzümle döner. Saruhan Bey gördükleri karşısında Hamza Baba'nın gerçek bir eren olduğunu anlar. Saruhan Bey Hamza Baba için kentin en güzel yerinde bir türbe yapılmasını emreder. Dervişleri ise tabutu dergaha götürmek ister. Tartışma çıkar. Konuk odasına iki tabut konur. Birisinin üzerinde Saruhan, birisinin üzerinde dergah yazılır. Sabah olduğunda Hamza Baba'nın dergah yazılı tabutta olduğu görülür. Hatta anlatılarda tabutunu taşıyanlar şüpheye düşüp acaba tabutun içinde mi diye baktıklarında Hamza Baba'nın hala terlemekte olduğunu görürler ve tabutu tekrar kapattıklarında cenaze o kadar ağırlaşır ki çok kısa bir mesafeyi ancak 40 günde alabilirler. Cenazenin bulunduğu yerde bir delik bulunmaktadır ve pek çok kişi oraya bir kumaşa bağlı olarak para bırakır. Kumaşı çektiklerinde paranın sıkıca bağlı olduğu kumaşta olmadığını söylemişlerdir. Bu da bazı kişiler tarafından uzayda bulunan kara deliklere benzer bir delik olduğu şeklinde yorumlanır.